Evet. Şimdi bir açlığımız var. Bir açlığımızı giderelim bir.
Çok şükür sabah olmuş.
Hemen suya koşuyor. Neden? Su doldurmayacak çünkü ibine su içecek.
Bu da yokmuş tabii.
Nereleri yıktı bu?
Öyle yıkılmaz bir yer yok ya.
İyi.
Olsun, evimizi kontrol edelim yine.
Bu da iyi oldu. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar.
Oğlum şu etlerden bir tane yiyemedim lan.
Evet arkadaşlar. Şimdi küreğimi aldım elime. Toparlanın.
Ben de alayım dur.
Toparlanın.
Geliyorum.
Bir dakika geliyorum.
Camman basmadan önce oraya hemen. Hemen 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 hemen.
Toparlanın abi.
Geldim.
Hadi.
Ben su içmedim.
Herkes bir yer açsın.
İlk darbeyi...
Ben de bakayım.
O... Ulan ilk darbeyi vuruyorum diyecektim. Adam bastı bile ilk darbeyi.
Hadi. Hadi. Ramazan sen de sağ aç.
Yapsınlar ya.
Ben onun üstüne atıyorum. Ben onun açtığının üstüne atıyorum bilerek.
<laughs>
Ben bayağı açtım ha.
Bak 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 bak.
Halat malat çıktı beyler.
Bu muymuş oğlum? Bir de ben deneyeyim. He.
Lan! Bana niye vuruyorsun ya?
Bana da hasar verdi biri de ben bu kadar ses yapmadım yani.
Kuzen bir vuruşluk canım.
Ya oğlum vurmasın mal mısın?
Bir vuruşluk canım kaldı, o yüzden bu isyanım.
Hayır hayır hayır.
Bu mu oğlum?
Hasan da mesela önüme geçti ben kürek sallarken. Oğlum vurma olmasın.
Bunlar ne çıktı?
Abi halatı ne yapacağız biz bu kadar halat nedir yani? Neyse bari bahçeyi belleyelim hadi.
Böyle doğaçlama kızabiliyor mu acaba?
Evet evet.
Çok iyi lan.
Oğlum evin <laughs> birazdan eve girilemez hale gelecek ama yapmayın.
İyi oğlum işte.
Düşmeyin arkadaşlar.
Set kalıyoruz ki giremesin yerliler.
Acaba ne kadar derinleşiyor?
<laughs>
Deniyorum kanka.
Ben de diyorum şu.
Derinleşmiyor lan sanki.
Tek yere odaklandım. Tek yere odaklandım.
Aha.
Aa kuru kafa çıktı lan.
Para buldum.
Aa artık kazmıyor.
Yok yok, belli bir alanı var ya. Daha da aşağı in be.
Ha.
Ama
Oğlum gel gelmiş.
Dur lan dur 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 dur.
Gelmiş.
arkadaşlar mezarın içine giriyorum ben.
Gir kardeşim gir.
Lan!
En mantıklısı oldu.
Lan dur!
Ya ne artistik yapıyorsun sen?
Arkadaşlar biri beni ittiriyor arkadan.
<laughs>
Beni kaldırın. Beni kaldırın.
Yani tükür.
Amına koyayım.
Bunlara hac bir işe yarıyor muydu acaba?
Ne?
Hac diyorum, bunlara bir işe yarıyor muydu?
Dene bakayım bir.
Dayı nereye gidiyorsun dayı, gel buraya.
Öldü oğlum adamlar, neydi diyeceğim.
Hayır lan, ne ölecek? İçeri saklandı. Gel bak, gelin gelin içeri gelin.
<laughs>
Bak bak çıktı geri.
Nereye saklandı?
Kulübeye bizim. Tamam bırak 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 bırak.
Mal ya.
Bırak bırak. Bırak, ne yapacak bir bakalım bırak.
Hiç kimse sıkmasın. Sıkmayın kimse.
Dayıcım.
Ölecek oğlum kendi kendine.
Bilmiyorum ölecek mi?
Öldü, öldü.
Heh şimdi öldü. Canı çıktı gördün en son. Kankam.
Senin baktığından koyarım.
Sorry. Bak. Ama önüme geçtin. Bak seni.
Canımı sikti ya. Amına koyayım ya.
Ya bir siktir git, sanki canım varmış gibi konuşuyorsun ama bir vuruşta indiriyorlar zaten seni. Önüme geçiyor ya, tam şey yapacağım. Sen arkada duruyordun ne güzel. Niye geçiyorsun ki önüme?
Nerede lan kürek?
Evet. Şimdi navigasyonumu açıyorum. Küreği de aldığımıza göre ve aşağıdaki 3 mağarayı bitirdik. Hatta şu soldakine de girdik. Biz 4. Şu sağdakinden altın elbiseyi aldık.
Yaşar kazdıkça küçük taş çıkıyor lan.
Evet evet fark ettim kanka. Baya küçük taş çıktı. Şimdi arkadaşlar biz totalde 5 mağara yaptık.
Bu küçük taş ne işe yarıyordu?
5. Ok yapıyoruz.
He.
Ya da sapanla atıyorsun.
Hatırladım o geceyi.
Ya da elini atayım.
Şimdi golf sahasının üstündeki mağara var kanka.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben kazma simülasyonu falan alacağım eğer böyle bir kazma simülasyonu var.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi lan.
Hoşuna gitti.
Adam düştü ya.
Aa para.
<laughs> Seviniyor bir de ya.
Şu an Amerika'da altın arayan dayıları anlayabiliyorum.
Of aman aman aman.
Olay altın bulmak değil. Zevk burada.
<laughs>
Hayır. Kafanızdaki aletler de mükemmel ya. Evet beyler gayet güzel mezar kazdık. Kelvin'i buraya getireyim o zaman.
Getir getir gömelim.
Kelvin'in mezarı kazalım lan.
Harbiden çok mantıklı amına koyayım hadi.
<laughs> Yürü.
Kazın abi. Aa, deri çanta.
Nerede lan?
Dur benim de bir yardımım olsun.
Ya.
Bir toprakta bir toprakta adam.
Kelvin'i getir Ramazan.
Yok gel bir getir. Gel.
Dur oğlum, benim hiç şeyim olmasın mı yani?
Burası
Bakın kenarları iyi yapmıyorsunuz. Kenarları yapın.
abi bura kayalık ya. Garibimin mezarı kayalık çıktı ya.
İdare etsin sen de ya.
Kim öldü ya amına koyayım.
Vallahi kayalık.
Erkek uyuyacak alt üstü.
Helal be.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs>
Aa.
Sen okuya dur amcaoğlu. Okuya dur sen.
Tamam.
Allah
Lan ben miyim?
Aa, ameno.
O, oha. Abi şöyle saldırırız ha gelen şeyler çok iyi.
Abi
Ben Onilere öyle vuruyordum daha demin.
Nerede Kelvin?
İçeride yatıyordu. Adam en son çalışmayacağım çalışmayacağım diyordu. Al.
Dur bir dur.
Kontrol 3.
Dur bir dur dur. Dur bir.
<laughs> Dur de bakayım ya.
Olmadı.
Lan.
<laughs> Yok yok, kolu kopmadı, kolu kopmadı. Helal. Helal. Hadi şuradan. Olmadı.
Tamam Hasan'ım yeter ya.
Geldim bir de evin altında öldün. <laughs>
Ha bacağı. Ha, ha.
Lan niye? Niye? <laughs> Lan başka bir şey hazırlıyormuşsun gibi duruyor.
yani biz sikmiyoruz değil mi?
Abi
Arkadaşlar
<laughs>
şurada.
sakin olun.
Şuradan şöyle. Yok yok.
Bu nerede lan?
Direkt.
İktir iktir iktir. Ha, ha. Tamam bir dakika döndürelim burada. <laughs>
Kalk kalk lan oğlum, az daha uğraşsan kalkacaksın Kelvin. Numara yapıyor ya.
Abi şöyle.
Heh. Oğlum adamın anısına bari, hatırasına bari saygı duyun ya. Hadi oğlum az daha.
Ayıp olmuş ama ya. Bunu yani bir şey yapabilmemiz lazım. Yakabilmemiz lazım. Bir şey yapabilmemiz lazım.
Bak biri başarım kazanıyor. Ne yapıyorsunuz lan siz arkada?
10.000 yer kazmış.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ömer kazanmış ya.
Dünyanın merkezine ulaştım.
Kuzen bu bir daha orada hani olmayacak biliyorsun değil mi? Buraya gelecek. <laughs> En son öldüğü yerde kalıyormuş.
Niye?
Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü 2-3 gündür şey yapıyoruz ya, gir çık yaptıklarımızda hep burada geri doğuyor. Dizlerin üstüne çökmüş şekilde. Evet. Bir sonraki mağara için hazır mıyız?
Ben hazırım.
Değiliz.
Değil miyiz?
Değiliz.
Niye?
Değiliz.
Ya oğlum o kadar şey zannettik. Geldik buraya gaz.
Bu ne? Göz çıktı mı?
Adamları açmayaydık daha iyiydi lan. Burayı tekrar kapatamıyor muyuz ya?
Harbiden ya.
Başka bir anlamı daha vardır belki ya.
Şu kazılacak yerler vardı. Oralara gidip kazalım mı?
Evet. Kazılacak yerler var ya, onları çekiyor.
Nereler var?
Sen ne yapıyorsun? Su yolu mu yapıyorsun? <laughs>
Ha. Su götüreceğim bize. Su getireceğim bize.
Aa, yapılabiliyor mu acaba öyle bir şey?
Merak.
Bu da köprü mü?
Deneyelim.
Yapılmaz bence.
Oğlum su oradan mı akıyor? Şu taraftaki su, akan sudan denememiz lazım.
Nerede kazın?
Ya buradan bir deneyelim.
Buradan deneyemiyor muyuz? Kenarları kaya kazamıyorum kenarını. Ananı sikeyim. İçine bile atıyor.
Suyun içini kazabiliyoruz lan.
Hı?
He?
Ya dibi kaya ya gelmiyor.
Abi Construction Simulator alalım bari sizinle de.
Olur mu?
<laughs> Bende var.
Aha Badger dedi bana.
Sağ çıktı.
<laughs>
Sağ çıktı bana.
Of tamam yeter beyler. Sarıyor bu.
<laughs> Hadi bari kazılacak yerleri gezelim diyeceğim de. Şu yukarıdaki kadehlere gitmiş miydik biz?
Kaç kadeh kırıldı.
Kadehler mi? Kanka hover onlar lan.
Kadehimsi. Kadehimsi işaretler.
Beyaz şeylerim diyor.
Evet.
Hover oğlum onlar.
Hover onlar.
Bizim suya düşen hoverlar.
Allah Allah. Çok mu derin bura?
Bir tık.
Oğlum nasıl düşürdünüz ha buraya?
Nasıl tutuldu mu? Hover'la beraber.
Geceydi ya kanka, görmüyorduk hani.
Oğlum hadi onu görmüyorsun. Haritayı da mı görmüyorsun?
Görmüyorum.
Ama ben hover'ımı aldım.
Allah Allah.
Ben hover'ımı aldım.
Senin over kıyıya yakınmış da.
Evet.
Aslında ben de bunu o tarafa iktirsem daha kolaymış lan.
O çok zor.
Kim o evinin kıyısından gemi geçen?
Haritaya ne gerek? Gemi değil oğlum. Kaç kere anlatacağım ya.
<laughs> Afyon çok farklı bir çar yani. <laughs> Yemin ederim.
<laughs>
İstasyon şey tren.
Tamam tamam kankacığım, Cumhuriyeti siz kurdunuz. Sıkı, aynen aynen. Kim o itiraz eden?
Kanka ne yapıyor?
İtiyorum.
Sence itebiliyor musun şu an?
Demiyorum. Kim elliyor benim götüme?
Aldın mı?
Kaç kadeh kırıldı
Aldım. Hadi gidelim.
Nerede diğeri?
sarhoş gönlümde.
Yukarıda gel. Şurada.
<laughs> Çalıp kaçayım dedim, başıma gelen ama.
Ben bilerek sana bıraktım onu ki.
Adam be. Bir dakika. Heh.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben yine suya düşürdüm o bunu. <laughs>
Ne yapıyoruz şimdi?
Bir ufak işimiz var, onunla uğraşıyoruz tamam.
Ne işiniz var?
Aşağı şey yapacağız sprey.
Yok lan.
Evet.
Biz de deriniz.
Zipline'le geri yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz değil mi?
Lan deli. Ne diyor? Evi başımıza yıktın deli.
Acaba dedim ağaç kökünden mi?
<laughs> Ben de denedim biliyor musun onu? Şu kökte denedim ama ben.
Allah'ın delileri ya.
Evet arkadaşlar. Aa, Kelvin buraya kadar kim getirdi lan?
Ben getirdim.
Uğraştın mı lan gerçekten bunu?
Evet.
Yaşar.
Hı. Hı.
Bana bak bana.
Hı. Hı.
Ne yapıyorsunuz şu an?
<laughs>
En çok sen güven vermiyorsun bana ya. Neyse dur ben şu silahı çekeyim de ne olur ne olmaz.
Hadi pompalıyı bulalım. <laughs>
Hadi. Hadi bir sonraki mağaraya gidebiliriz hacı abiler.
Oldu mu?
Ben bir şey uğraşıyordum şurada ya.
Hadi tamam öyle bırak sonra uğraş. Önümden geçti bak.
Ya amacınız ne?
Ne olabilir? Elimde havur var. Allah Allah.
Allah Allah. Niye mızrak atıyorsunuz bana?
Ben atmadım bir şey.
Vallahi ben de atmadım.
Ben attım.
Yok benim de yamuk atıyor.
<laughs>
Bir de görünmüyor ya harfi. Çok mantıklı ya. <laughs>
Çöküyor değil mi atıp?
Nereden duydum biliyor musun? Ok topluyordum ama ne kadar ok toplaması bana sekti, tamam mı?
Arkadayım.
Ok toplama <laughs> sesi. Dedim ki kesin bunun arkasında o zaman. Kuzen.
Efendim.
Ne yapıyor?
İyi güzel, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Karşıdan buna ateş mi edeceksin şimdi?
<laughs>
Berlin duvarı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Karşıdan buna ateş edecek şimdi, iyi izle. <laughs> Bak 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 gidiyor bak.
<laughs>
Neden böyle yaptın? O ötekini vuramayacak mıydın?
Yok vuramazdım.
Oradan nereye düşmeyi düşünüyorsun? Niye bu kadar uca yaptın?
Vur amcaoğlu. Vurdun mu?
Vuracak inşallah.
Ne ama niye yapıyorsun?
Amcaoğlu nasıl geçeceğiz içinden? Bunun içinden nasıl gelecek bir şey?
La içinden geçmek gibi bir derdim yok ki benim.
Zipline'la nasıl gideceğiz amına koyayım?
Adam hedef tahtası yapmış onu ya.
Lan zip... Ya zipline yapmayacaktım ben ona.
Ve amına koyayım herkes zipline dediği için ben zipline yapıyorsun zannettim amcaoğlu. Özür dilerim. Düzelteyim mi?
Neyse bakın. 1, 2, 3. Şu M'de ne vardı kanka be? Baksana Virginia'da oralarda geziyor.
Ne nerede lan?
Solda bak.
Ben diktim lan onu.
Neydi o?
Hayır ben dikmedim onu. Yeni çıkmış lan o.
Değil mi? Yeni bulduğumuz alan olabilir mi acaba?
Evet.
Hadi gidelim.
Olabilir. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Dur şu.
Hoppala ve de zıppala.
Hı. Şunu kaldır.
Şuradan Hoppa.
Şuradan şöyle geçtik.
Koşarak mı gideceğiz?
Şeyle hover'la. Ben hover'la geleceğim yani.
Benim
Ben de hover'la gidiyorum.
yok, ben koşarak gideceğim.
Hover var oğlum evde.
Öyle fazla fazla var hem de.
Al, al evden hemen.
Bizim Virginia da buralarda geziyor bak. Burada bir şey var.
Evet. Ben Virginia'ya doğru gidiyorum şu anda.
Hover'ım kalmış. Farkında bile değilim ya. Odaklanmışım o kadar.
Koşarak mı gidiyorum?
Aa, tap tap ayak sesimi duyunca şey yaptım.
Benim ayağımdan da çift çift ses çıkarıyor.
Aa, hover'la giderken bir şeyler toplanıyor ha.
Evet, yaprak topluyorum.
Otomatik.
Tohum topluyorum.
Evet.
Virginia burada savaşıyor lan.
Nasıl ya?
Vallahi bir şeylerle savaşıyor burada Virginia.
Geliyorum.
Adamların köylerine baskın atmaya başlamış. Karıya bak. Psikopat öldürdü ya lan.
Gelirim gelirim.
İyice delirdi ha bu kadın. Yok yok sal 3 tanesini öldürmüş, yığmış atmış buraya.
Anam.
<laughs> Kadın manyak çıktı Rıza baba.
Hı.
Ne yapıyorsun? Silahsızken seni sıkıştırdıklarını özür mü alıyor? Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Allah Allah. Nasıl takılabilirsin o ağaca ya?
Ha, ben alıştım galiba. Ben takılmıyorum artık ya.
Ya ben çok saçma takılıyorum ya. Hasan yürüyerek geliyor, beni geçti anasını satayım.
Yok lan, ben döndüm over aldım.
<laughs> Ona rağmen beni geçti anasını satayım.
Ben geldim buraya da.
He.
Bekliyorum sizi. Biz buraya geldik daha önceden ya.
Abi emin misiniz? Ben su kenarına geldim ama.
Hasan'ım, Virginia'nın orada değiliz şu an. Ben ilerideyim.
Of. Kafayı yedim ya.
Virginia'dan ilerle, sola aşağı doğru dön. Beni görüyorsan eğer ismim falan.
Aşkım ismini görüyorum da ben nehir kenarına çıktım ve problem yani.
Hover elini al koş.
Evet.
Burada kazılacak bir yer var. Sizi bekliyorum. Araba var burada. İstersen hover bırak gel.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Bunun kasasında reçine var. Eşer, al bunu.
Evet, alalım reçineyi.
Virginia Cenk değil mi?
Virginia zaten psikopat gibi alanın
Köy mü orası?
Kanka bilmiyorum.
şeylere basıyor.
Yine şarjör yakıyor buradan amına koyayım diye.
Yukarıda köy basıyordu kanka psikopat.
Kanki şurada loot var.
Ben sanırım gelebildim.
Nerede?
Ananı sikeyim.
Helal be.
Ne oluyor lan? Sakin ol.
Ben çok fazla yüksekten zıpladım, muhtemelen ölürüm diye düşündüm ama ölmedim.
Çift tık.
Kanka şeydeysen zarar görmüyorum.
Nerede loot var?
Ne çok akü var ya.
Abi aküleri alın.
Aküleri alamıyorum ki.
Akü bir işe yaramıyor ki.
Niye oğlum? Şeyde kullanmıyor muyuz?
Neyde?
Elektrikte mi?
Kazıyım mı ben burayı? Kazıyorum ben burayı.
Bekle kanka. Bakalım.
Tüm evin elektriğini bir tane aküyle hallettik biliyor musun?
Allah Allah.
Evet. Evet abi. Yardımın dokunsun. Virginia'nın hoşuna gitti bu olay.
Evet. Tamam anladım. Niye ağzım ağzım?
Demir abi bu sefer daha...
Aa buradan bir yere giriliyor. Ramazan neredesin lan?
Buradayım.
Ha. Evet.
Valla burada kapak var gibi ha.
Evet.
Evet kapak var. Açılıyor. Lan sen açsaydın keşke. İptal edemiyor muyum?
Olsun. Olsun.
Ben sinematiğe girmeyecek zannettim ya.
Olsun. Şu an açmaya çalıştığını görebiliyoruz zaten dışarıdan. Tamam. Hadi bakalım.
Açtı bir de iniyor.
Olsun. Geliyoruz arkandan hemen.
Sinematiğe girdi lan. Ha. İşte. Tut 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 tut.
Enerji içeceği, muşamba.
Mavi kartı buradan mı bulacağız lan acaba?
Mermi. Valla öyle bir şey olabilir ha. Şurada elektrik yakabiliyoruz mu? Yakamıyoruz.
Oğlum robot süpürge var lan.
He öbür tarafta da vardı. Televizyonlu yer var ya orada da vardı. Aa burada MP3 çalar var bak.
Alamıyoruz mu?
Oha lan. Gel gel gel.
Bir dakika. Geldik.
Lavukların mekana girdik amına koyayım ya işte.
Abi şu müziği bir kapatabilir miyiz?
Abi dolaplarda çiğit var, toplayın.
Müziği kapatabilir miyiz?
Ben de değil ki. Benim müziklerim kapalı çünkü.
Aa burada da 3D printer var lan. Carl Panther.
Radyoyu bulan var mı?
Bulamadım.
Allah Allah.
Buldum. Bulamamışım. Yatak var lan burada, yatabiliyorsun.
Tabanca rayı toplamışız. Yeni konum keşfedildi. Yiyecek sığınağı.
Gelin gelin.
Kartı aldınız mı?
Burada kitap var. Samson.
Burada kart aldınız mı?
Aldım aldım.
Nerede kartı?
Burada kart var.
Kart.
Şurada o arkadaki banyoya gelin arkadaşlar.
Bak. Bebek geldi. Arkadaşlar bebek geldi. Bak bak. Fotoğrafa bakın, fotoğrafa. Şu tabloya bir baksaydınız amına koyayım.
Hangi tablo göster bakayım.
Bak kıyafetli bak. Bu zırhı görüyor musun?
Evet.
Ha.
Hangi zırh o?
Katana da var elinde.
İşte.
Altın zırh. Yaşar.
Heh.
Çalan şeyi buldum da kapanmıyor bu.
Abi bu kartın sahibi bu mu acaba? Aa, takım elbise var. Şunu bir bırakabilir misin artık? Yeter kanka. Okumayacağım. Okumayacağım kanka. Kapat. Abi şunu bir giyebilir miyim? Oh.
Kim vuruyor oğlum bana? Bebek.
Bu amına koyduğum kitabını nasıl kapatıyor bu ya?
G'ye bas.
Birazdan kapatacak. Biraz geç kapatıyor buradaki. İlaç. İçelim.
Bebek var Ömer.
Nerede lan?
Arkamda. Ay. Ömer bana sapladın yanlışlıkla.
Ben buradan çıkıyorum ya.
Allah. Kendime de sapladım lan. Oğlum niye? Nereden geldi bu?
Şuradan geliyor kanka, arkadan geliyor.
Müzik çok yüksekti de. Var mıdır bir şey?
Bir tane daha balta çıktı lan buradan.
Ne çıktı?
Şuradan balta çıktı.
Aa, itfaiyeci baltası.
Evet. İtfaiyeci baltası çıktı.
İyi. Daha iyidir belki. Güneş panelleri var. Üstünüze yer varsa alın.
Hızı az. Hasarı fazla. Savunması aynı.
Helikopter sesi duyuyor musunuz siz de?
Ben şu televizyondan dinliyorum ya. Çok yoğun müzik. Bu ne?
İlerliyorum çıkışa doğru.
İlerle.
Gel eğlen. Tepeye baksana.
Nerede o balta?
Burada kanka. Şurada. Şurası.
Robot süpürgenin üstündekini gördünüz mü?
Ne lan?
Ben şu an senin olduğun yerde robot süpürge görmüyorum.
Pelerin var. Kıyafetli bez bebek var.
Evet. Balerin.
Heh. Adı aklıma gelmediği için. Çıkıyorum.
Çık çık.